onuncu sorudan devam canlar. İki araç aynı anda A kentinden B kentine hareket ediyor. Hızlı olan araç yolu yarıladığında yavaş olan araç yolun kırk kilometresini gitmiş oluyor. Yavaş olan araç yolu yarıladığında ise hızlı olan araç yolun doksan kilometresini gitmiş oluyor demiş canlar. Arkadaşlar şimdi iki tane durum söz konusu, doğru değil mi? O zaman canlar şu birinci cümleyi gitmiş oluyor demiş ya. Şuraya kadar şöyle yol çizerek ne yapalım arkadaşlar? Analiz edelim sorumuzu. Bakın yolu yarılamaktan bahsediyor değil mi? O zaman A ile B kentlerini böyle çizersek canlar yolun tam yarısı şöyle x'e x olarak ayıralım canlar, tamam mıdır? Şimdi demiş iki tane hareketli var bir de aynı zamanda değil mi? Arkadaşlar bakın iki hareketli var ve biz bunların hızlarıyla alakalı fikir sahibi değiliz canlar. O zaman hızlı olan araç ya da önce hangisinden bahsetmişti? Evet, hızlı olan araçtan bahsetmişti. Hızlı olanın hızı V bir, yavaş olan hızı V iki olsun, tamam mıdır? Canlar bakın hızlı olan araç yolu yarıladığında yani V bir olan canlar yolun x kilometresini gittiğinde. Canlar bu esnada V iki ne yapmış yavaş olan araç? Yolun kırk kilometresine gitmiş. Yavaşsa o zaman biraz daha şöyle geride kırk kilometre gitmiş olacak arkadaşlar, tamam. O zaman şu ilk cümleyi hallettik canlar. İkinci durum için de aynı yolu tekrardan çizelim arkadaşlar. Gene A ve B yolu olsun. A ve B x x diye ayırdık canlar. Yine hızlarımız V bir ve V iki değişmiyor değil mi? Aynı hız. Yavaş olan araç yolu yarıladığında demiş bu sefer arkadaşlar. O zaman şu arkadaş şöyle yolu yarıladığında yani V iki olan x kilometre gittiğinde. Bu esnada arkadaşlar hızlı olan araç ne yapıyormuş? Hızlı olan araç yolun doksan kilometresine gitmiş. Hızlıysa o zaman şöyle biraz daha ileride kilometre gidecek değil mi? doksan kilometre canlar. Şimdi arkadaşlar burada buraya kadar yazdık. Arkadaşlar V belli, yani belli derken isim olarak biz isimlendirdik değil mi? V bir, V iki, V bir, V iki diye hızlarımıza isim verdik. X kilometre ve kırk kilometre diye de isimlendirdik arkadaşlar. Şu an ne eksik canlar? X eşittir V T formülünde T süreleri değil mi? Bakalım şimdi bunun süresi T bir olsun. Yani birinci durumdaki geçen süre T bir. İkinci durumda geçen süre de T iki olsun canlar. Bakalım T bir ve T iki ile işimiz var mı? Onu deneyelim canlar. Şimdi bir önceki derste arkadaşlar bakın yarıladığında, yarıladığında, yarıladığında yani o esnada aynı sürede. Arkadaşlar o esnada diyorsa yani geçen süre, yani bakın bu hızlı olan araçtı değil mi V bir? V bir buraya geldiği esnada V iki de buraya geliyordu. Yani aynı süre geçmişti. Peki süreler eşitse arkadaşlar biz ne yapıyorduk bu süreyi? Devreden çıkarıveriyorduk. Yani sen git diyorduk. Yani süreyle bir işimiz ne olmuyordu arkadaşlar? Kalmıyordu canlar. O zaman süreyle işimiz yoksa arkadaşlar ne yapıyorduk biz burada? Oran orantıyı hatırlıyorduk canlar. Bakın hatırlayın. X eşittir V çarpı T'de T sabit. Yani aynı süreden bahsediyoruz. O zaman ne kadar yol almışsam o kadar da hızım vardır. Ne kadar hızım varsa o kadar yol almışımdır canlar. Yani hızla yol ne orantılıydı canlar? Doğru orantılıydı. O zaman bana buradaki doğru orantıyı yazdırabilir misiniz canlar? Bakın V bir ve V iki X ve kırk arasında bir doğru orantı kuralım. Gelin birlikte bakın. V birin V iki oranı diye şöyle yazacak olursak V bir bölü Renkleri değiştirmeyelim, daha net görünsün arkadaşlar. V bir bölü V iki eşit olacak arkadaşlar. V birin aldığı yol x kilometreydi. X'in neye oranı? V ikinin aldığı yol kırka oranı olmayacak mı arkadaşlar? Bu hangi durum için? Şu T bir süresi için, yani birinci durum için kurduğumuz denklem arkadaşlar. Tamam mıdır? Bakın buraya kadar var mı sıkıntı? Geçen derste bunun mantığını açıklamaya çalışmıştım sizlere. Devam edelim arkadaşlar. İkinci durum için de aynı şey söz konusu değil mi? Yani benzer durum söz konusu değil mi arkadaşlar? Bakın T iki süre geçmiş. Aynı sürede bu arkadaş buraya geldi, bu arkadaş buraya geldi. O zaman arkadaşlar bu T iki devreden ne yapsın? Çıkıversin, gitsin. O zaman canlar ikinci durum için de yine canlar şu V bir ve V iki, V bir ve V iki oranı doksan ve x'in oranına eşit olmayacak mı arkadaşlar? Yani şöyle ikinci durum için V bir bölü V bir bölü V iki eşittir. Bu sefer e, canlar V birin aldığı yol doksan. V ikinin aldığı yol bu sefer x arkadaşlar, doğru değil mi? Bu da hangisi için? T iki süre için söz konusu olan denklem, yani oran orantı bağıntısı arkadaşlar, tamam mıdır? Bakın şimdi buradan sonra devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu V bir ve V iki hızları değişiyor mu canlar? Bakın araçlar aynı değil mi arkadaşlar? Yani hızları değişmiyor. V bir ve V iki, V bir ve V iki. E o zaman canlar bana şunu söyler mi herkes? V bir bölü V iki oranı şuysa canlar. E burada da buysa bu iki oran birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Canlar bunu herkes görüyor değil mi? O zaman canlar ne diyeceğiz biz buradan? Buradaki oran neydi? X bölü kırk eşit olacak doksan bölü X'e. Tamam mıdır? Bakın güzel bir soru canlar. Devam edelim. İçler dışlar yaparsak buradan olayı koparır gideriz. X kare eşittir dokuz kere dört otuz altı, üç bin altı yüz mü yapar? O zaman X buradan ne geldi canlar? altmış kilometre canlar. Tamam mıdır? Bize neyi sormuş soruya bakalım, kopmayalım. A B kentleri arası uzaklığı sormuş arkadaşlar. A B kentlerini biz ne demiştik? X, X diye bölmüştük. A B kenti iki x'ti değil mi? Yani iki çarpı altmıştan yani yüz yirmi kilometre sorumuzun cevabı gelir arkadaşlar. Tamam mıdır? Bakın güzel bir soru yine. Ama pratik yoldan çözüyoruz. Bakın iki bin on dörtte çıkmış arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Haydi devam. A ve B kentlerinden birbirlerine doğru aynı anda hareket eden iki araç sekiz saat sonra karşılaşıyorlar. A'dan hareket eden araç ortalama hızını saatte on kilometre azaltıp B'den hareket eden araç ortalama hızını saatte yirmi kilometre arttırırsa ve B'den hareket eden araç karşılaşmadan bir saat mola verirse... Uy, yoruldum. Canlar soru bayağı uzunmuş değil mi? Bakın dilerseniz adımlayalım. Haydi gelin birlikte. Bakın şimdi gene A ve B kentlerimiz varmış. Şöyle oluşturalım. A ve B kentlerimizi gösterelim arkadaşlar. Birbirlerine doğru aynı anda hareket eden iki araç varmış. Ve bu araçların hızları ile ilgili yine bir e, yani bir sayısal olarak bir bilgi vermemiş değil mi arkadaşlar? Canlar o zaman bu iki araca biz ne diyelim? Şöyle buradan V bir gelsin, buradan da V iki gelsin, tamam mıdır? Bunları yazdım. Daha sonra ne demiş arkadaşlar? Bakın sekiz saat sonra karşılaşıyorlarmış. Bu şekilde birbirlerine gittikleri zaman T eşittir sekiz saat sonra karşılaşma söz konusu herhangi bir yerde. Tamam.
Devam edelim. Karşılaşıyorlar. Buraya kadar analiz ettik. Peki A'dan hareket eden araç ortalama hızını saatte on kilometre azaltıp, bakın yeni bir durum söz konusu değil mi? Şu kısımdan itibaren canlar ikinci bir durum söz konusu. O zaman arkadaşlar onun için gene A ve B kentlerimizi oluşturalım. Tamam mıdır? Ve ne demiş? A'dan hareket eden araç ortalama hızını saatte on kilometre azaltıp, yani artık A'daki hızı ne olsun diyor canlar? V bir eksi on olsun diyor hocam. B'den hareket eden araç için de bir şey söylemesi lazım. Saatte yirmi kilometre arttırırsa. O zaman V iki için ne demiş canlar? V iki artı yirmi olsun yeni hızımız demiş hocam. Tamam. Ve B'den hareket eden araç karşılaşmadan bir saat önce mola verirse. Yine ilk hareketlerinden sekiz saat sonra karşılaşıyorlarmış. Tamam, bakın sekiz saat sonra karşılaşıyorlar. Evet. Ama arkadaşlar bakın burada şu sorunun ikinci kısmında, yani ikinci durumda bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ne demiş? B'deki araç karşılaşmadan bir saat önce mola vermiş. Arkadaşlar bakın şu araç bir saat ne veriyor? Bir saatlik molası var arkadaşlar. Buraya dikkat. Yani bir saatlik molası var. O yüzden buradaki süreler, yani şöyle düşün. Bakın birinci durumda iki araç birbirine doğru geliyordu. Hiç durma falan yoktu. Tamam mı? Birbirine doğru geliyordu. T süremiz neydi arkadaşlar? Burada T süresi ortaktı. Ama bu sefer yine bize demiş ki T eşittir sekiz saat sonra karşılaşıyor demiş. Evet tamam. Ama arkadaşlar bu sekiz saat ne değil? Bu sefer ortak değil canlar, tamam mı? Bu sefer bu sekiz saat ortak değil. Yani her ikisi için de sekiz saat söz konusu değil. Neden? Hocam çünkü B'den hareket eden araç V iki artı yirmi ile gelen araç var ya arkadaşlar, bir saat mola vermiş. O zaman canlar bakın sekiz saat sonra karşılaşıyorsa bu arkadaşlar şurada bir yerde karşılaşsın. Nerede karşılaştığıyla ilgilenmiyorduk değil mi? Birbirine doğru hareketteki formülümüzü biraz sonra hatırlatacağım. Bu bir saat mola veriyorsa o zaman ne kadarlık yol almış oluyor canlar? Ne kadar yol almış oluyor? Yani sekiz saat sonra karşılaşıyorlarsa karşılaşana kadar sekiz eksi birden yedi saatlik bir hareket söz konusu B için canlar, tamam mıdır? Ama A'dan hareket eden araç için bir şey demiyor değil mi? O normal ne kadar yol alıyor canlar? Bu sekiz saatlik yol alıyor, tamam. Bu sekiz saat, bu yedi saat yol alıyor, bu sekiz saat yol alıyor. Tamam mıdır? Bakın burası püf noktasıydı. E canlar, biz karşılıklı birbirine doğru hareket eden araçlar için ne formülünü uygulamıştık canlar? Haydi bana onu hatırlatın. Bakın x eşittir v çarpı t kalıbımız değişmiyordu. Birbirine doğru hareketlerde bu hareketleri ne yapıyorduk arkadaşlar? Topluyorduk. Yani canlar her ikisi için de A B kenti, yani bir x uzaklık diyelim. Dilerseniz ona arkadaşlar şöyle yazalım. A B kenti x'lik bir uzaklık olsun. Aynı uzaklık burada da geçerli değil mi canlar? O zaman şu x eşittir. Şuradan yazalım.
Canlar kağıt alalım bence. Şöyle sığmayacak gibi duruyor değil mi? Şöyle kağıdımızı koyalım arkadaşlar. Şu birinci durumu analiz edelim şuraya. Canlar buradaki uzaklık ne? X eşittir. Birbirine doğru harekette ne yapıyorduk hocam hızları? Topluyorduk. O zaman V bir artı V iki çarpı ortak süre neydi? sekiz. Bununla çarpıyoruz canlar. Tamam mıdır? Bu birinci durum için denklemimiz. İkinci duruma geçelim arkadaşlar. İkinci durumda ortak süre yoktu arkadaşlar. Buraya dikkat ediyorduk canlar. Burada gene x mesafesinden bahsediyorduk arkadaşlar. Şöyle gözükmüyor galiba. Şöyle diyelim. Yine x mesafesinden bahsediyoruz ama A'dan hareket eden aracın hızı neye dönüştü? V bir eksi ona dönüştü. V bir eksi on. Bunun aldığı süre neydi arkadaşlar? Bakın kat ettiği süre sekiz saatlik yol alıyordu değil mi? V bir eksi on çarpı sekiz artı daha sonra diğer arkadaş V iki artı yirmi olmuştu hızı. Yani V iki artı yirmi çarpı bunun kat ettiği süre ne arkadaşlar? Bakın bir saatte mola vermişti. yedi saat yol aldı demiştik değil mi? Biraz önce bunları buraya yazmıştık. O zaman canlar V iki artı yirmi çarpı yedi olacak. Doğru mudur? Tamamdır canlar. Her ikisi de x'ten bahsetmiyor mu? Bu da x, bu da x. O zaman bu iki ifade birbirine nedir canlar? Eşittir. Tamam. Haydi o zaman ne yapalım arkadaşlar? Buradaki işlemimizi devamlı getirelim. Şu ifadeleri içeriye dağıtalım dilerseniz. Şöyle dağıtıp eşitleyelim olur mu? Yani çünkü bu da x, bu da x olacak. Yani şuradan şu açılımını yazarsak sekiz V bir artı sekiz V iki eşittir sekiz V bir eksi seksen artı yedi V iki artı yüz kırk mı gelecek canlar? E canlar buradan da gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın her iki tarafta eşitlik burada değil mi? Burada da sekiz V bir var. Burada da sekiz V bir var. O zaman bunlar birbirini götürsün arkadaşlar. Ne gelsin? sekiz V iki var. Burada da yedi V iki var. Bunu bu tarafa atarsak eksi olarak geçer değil mi? Eksi yedi V iki yani bir V iki kaldı, doğru değil mi? Burada sadece V iki kaldı. Peki burada neler kaldı canlar? Bakın şu eksi seksen artı yüz kırk. Buradan da altmış kaldı. Yani V ikiyi ne bulduk arkadaşlar? altmış kilometre bölü saat bulduk. Peki bize neyi sormuştu canlar? B'den hareket eden aracın hızını sormuştu. Ta kendisini sormuş canlar. Tamam mıdır? Nehirde hareketle devam canlar. Şimdi bu olayı mantığında şöyle kuralım arkadaşlar. Farz misal yolda yürüyoruz böyle sakince. Sabit bir hızla ne yapıyoruz? Yürüyoruz. Geldi bir tane kuzenimiz canlar bizi sırtımızdan tuttu, hop öne doğru ittiriverdi. Ne oldu arkadaşlar? Bakın bizim zaten yürürken belli bir hızımız vardı. E, kuzenimizin ittirmesiyle arkadaşlar bu hız ne olmuş oldu? Artmış oldu, doğru değil mi? Tersi durum olsun arkadaşlar. Yolda yürürken kuzenimiz bizi kolumuzdan tutsa, çekiverse böyle ne olacak arkadaşlar? Bizim hızımızı azaltıp hatta durduracak belki de, doğru değil mi? O zaman arkadaşlar yani bu olayın mantığı nedir? Nehirde gidiyoruz. Nehirde bir kayık gitsin. Ya da nehirde biz yüzmüş olalım arkadaşlar. Belli bir akıntı varsa akıntıya karşı yüzüyorsak canlar ne olur? Bakın dim çayında değil mi? Akıntıya karşı yüzdüğümüz zaman daha çok efor sarf etmemiz gerekir. Neden? Çünkü e, o akıntı hızı bizim hızımızdan hız almış oluyor. Daha çok kulaç atmamız gerekir. Ama eğer akıntıyla aynı yönde yüzüyorsak daha hızlı yüzeriz değil mi? Fazla da kulaç atmamıza, yorulmamıza, etmemize gerek kalmaz arkadaşlar. Tamam mıdır?
Yani çok uzatmayalım. İsterseniz nehirde hareketleyelim. Canlar bir tane hareketlimiz olsun. V hızıyla gitsin. Tamam mıdır? Akıntı da şu yönde olsun arkadaşlar. Akıntı. Yani ona da V akıntı diyelim dilerseniz. Canlar eğer bu hareketliyle akıntının yönleri tersse arkadaşlar artık bu hareketlinin hızı V değildir. Gerçek hızı canlar. Şöyle akıntı ondan hız çalmış olacak değil mi? O zaman V eksi V A ile bu tarafa ilerlemiş olacak canlar. Belki de akıntı çok kuvvetlidir. Hiç yüzemeyecek. Böyle gidecek. O soruya göre değişir arkadaşlar. Tamam mıdır? Ya da canlar akıntı yine bu yönde olsun. Dilerseniz şöyle yazalım. V akıntı diyelim. Akıntı bu yönde olsun. Bu arkadaş da akıntıyla aynı yönde gitsin arkadaşlar, tamam mı? V gitti. V A akıntı da onun hızıyla ne oldu arkadaşlar bu sayede? Birleşti. O zaman bu arkadaşın hızı aslında şöyle gidecek. V artı V A olacak bu sefer canlar, tamam mıdır? Yani akıntıyla aynı yönde gidiyorsam benim hızıma hız katıyor. Eğer akıntıyla zıtlaşıyorsam da benim hızımdan çalıyor diye düşünebiliriz arkadaşlar. Bunun mantığını zaten pekala kurarsınız sizler. Canlar haydi sorumuza başlayalım o zaman. Bir balıkçı nehirde hızı dakikada kırk metre olan teknesiyle. Canlar bakın bir tekne varmış değil mi? Şöyle hızı neymiş canlar bunun? kırk metre. Ama nerede? Dakikada. Dikkat, dakikada hızımız kırk metreymiş, tamam mıdır? Şöyle olsun. Mesela bunun hızı tamam, teknesiyle hızı dakikada yirmi metre olan akıntıya karşı. Hmm. Canlar bakın hızı yirmi metreymiş. Akıntı da ne yönde? Şöyle yirmi metre ama ters yönde, tamam mıdır? Akıntıya karşı, akıntıya karşı yol alırken kazayla kovasını nehre düşürüyor demiş. Canlar dilerseniz şöyle bir nehir çizelim. Şöyle arkadaşlar şu teknemiz yol alsın. Şuradan yola çıkmış olsun. Arkadaşlar kaçla gidiyor bu arkadaş? kırkla gidiyor. Peki akıntı hangi yönde? Ters yönde. yirmi metre değil mi? Arkadaşlar peki teknenin aslında gerçekteki hızı şu anda bakın kırk kendi hızı var. yirmi de akıntı var. O zaman bu ikisi birbirine götürecek ve ne olacak canlar? Gerçekte yirmi ile gitmiş olacak değil mi? Var mı burada sıkıntı? Bakın yol alırken dedik ve şuraya kadar kısmı şuraya çiziverdik. Tamam mıdır arkadaşlar? Devam edelim. Kazayla kovasını nehre düşürüyor. Peki yol alıyordu. Yani gitti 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 belli bir müddet arkadaşlar. Canlar şurada bir yerde kovasını, bir tane kovası varmış bu arkadaşın. Şöyle gelsin bir tane kova yere düşsün. Tamam mı? Kovayı düşürdü. Tamam. Ne kadar gittiğini bilmiyoruz. Kovasını yere düşürüyor. Daha sonra demiş ki arkadaşlar kovayı yere düşürdüğünde yazdık. Devam edelim. Ee, kovayı yakalayabilmek için uygun bir noktada kayığını döndürmeye çalışıyor. Yani kovasını düşürdü ama hemen böyle elini uzatıverip almamış. Zaten belli bir şey olur değil mi? Kova düştüğü için geriye doğru ilerler vesaire. Şimdi onu yorumlayacağız canlar. Ee, belli bir yani uygun bir nokta kendine bulmaya çalışıyor. Bunun için akıntıya karşı bir süre daha yol almak zorunda kalıyor. Yani demek ki hemen dönemiyor arkadaşlar, tamam mı? Yani bir süre daha bu tekne ne yapıyor canlar? Böyle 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 ilerlemiş oluyor. O zaman dilerseniz onu şöyle alt kısma çizelim arkadaşlar. Şimdi tekne buradaydı değil mi? Normalde buradaydı canlar. Belli bir süre daha ne yaptı? Yol aldı. Belli bir süre daha yol almak zorunda kaldı.
Tamam. Kayığın yönünü döndürdükten altı saniye. Şimdi yönünü döndürmeyelim. Önce canlar belli bir süre daha yol aldığı ile ilgili fikir sahibi olalım. Tam şu düşürdüğü esnada. Tekne burada değil mi? Tam bu esnada zamanı durdurduk şu anda. Teknemiz burada. Kova da nerede arkadaşlar? Hop yere düşüverdi. Kova da önünde. Bu tekne hala akıntıya karşı yüzmüş olmuyor mu canlar? Değil mi? Yani teknenin hızı neydi arkadaşlar? kırktı. Peki akıntının hızı kaçtı canlar? Akıntı sabitti değil mi? Akıntı yirmi idi. Tam bu noktada hızı hala nedir arkadaşlar? İlk başta bulduğumuz gibi hala yirmidir canlar, tamam mı? yirmi ile hala gitmeye devam ediyor yani bu arkadaş. Tamam arkadaşlar, burayı yorumladık. Peki bana şunu söyler misiniz? Şu kovanın hızıyla alakalı bakın. Kova cansız bir şey. Normal böyle suya düştü ve ne olacak arkadaşlar? O da durduğu yerde durmayacak değil mi? O da akıntının hızına kapılıp ne yapacak? Böyle ilerleyecek arkadaşlar. O zaman canlar tekne yirmi ile bu tarafa doğru gidiyorsa kova da yirmi akıntı hızıyla o da bu tarafa doğru gitmeyecek mi arkadaşlar? Bakın şöyle. Yani kovanın hızı da yirmi ile bu tarafa doğru gidecek değil mi? Yani kova da belli bir miktar gidecek arkadaşlar. Buraya dikkat. Şu kovamızı da şuraya getirelim arkadaşlar. Tamam mıdır? O zaman canlar bakın tam bu esnada demiştik. Tekne bu tarafa gitti. Şöyle renklerimizi de alalım. Tekne bu tarafa gitti. Kova da bu tarafa gitti. Aralarında hiç mesafe yoktu değil mi? Tam düştü yani. Bu kova buradan düşüverdi. Daha sonra bu böyle gitti. Ama kendi hızı ve tek akıntının hızı ters yönde. Kaçtı? yirmi ile gidiyor. yirmi ile böyle gitti. E, kova da yirmi ile böyle gitti. Aralarındaki mesafe ne oldu arkadaşlar? Açılmış oldu. Doğru değil mi? Ne kadar açılmış olsun? Canlar şöyle tam şu hizayı şöyle gösterelim canlar, tamam mı? Yani x'lik bir miktar açılmış olsun bu iki mesafe. Peki arkadaşlar bu mesafeyi biz nasıl buluruz canlar? Bu hareketliler nasıl yönde ilerliyor? Zıt yönde ilerliyor hocam. O zaman zıt yönde arkadaşlar birbirlerine gelirken aradaki mesafeyi baz alıp formül çıkarmıştık. E böyle ayrılıyorlarsa da gene aralarındaki mesafe açılıyor. Canlar o zaman da bakın zıt yönlü hareketteki formülümüz neydi? Ben size onu soruyorum şu anda canlar. Bakın zıt yönlü hareket x eşittir v bir artı v iki çarpı t'ydi hocam. Bakın bunu herkes hatırlatabiliyor mu bana canlar? O zaman arkadaşlar bakın bu arkadaşın hızı, kovamızın hızı yirmi. Teknemizin hızı yirmi. O zaman bu x'i yazdırır mısınız bana arkadaşlar? X eşittir yirmi artı yirmi çarpı t süre değil mi? Süreyle ilgili fikir sahibi değiliz. Ne kadar? Yani ne demiş? Ee, bunun için akıntıya karşı bir süre daha yol almak zorunda kalıyor. Bir süre yani t süre olsun, tamam mı? Onu bilmiyoruz. O yüzden buraya t dedik. Yani burada açılan mesafe canlar ne oldu? kırk t elde edilmiş oldu arkadaşlar, tamam mı? Yani şu anda tekne burada, kova burada arkadaşlar. Aralarındaki mesafe nedir? kırk T'lik bir mesafedir, tamam mıdır? Buraya kadar bu soruyu ne yaptık arkadaşlar? Analiz ettik. Şuraya çizmiştik. Devam edelim canlar. Şimdi ne demiş? Kayığın yönünü döndürdükten altı dakika sonra kovaya ulaşmıştır. Canlar buraya kadar gelmişti ya bu tekne. Peki buradan sonra ne yapmış canlar? Şöyle gelmişti. Şimdi artık bu kayığın yönünü döndürüyor. E peki yönünü döndürürse arkadaşlar artık kayığın hızı hala şu an kırktı değil mi? Bu sabitti.
Akıntının hızı kaçtı? O da sabitti. yirmi idi. Peki artık söylüyorum ya canlar, kayığın hızı şimdi akıntıyla ne yönde olmuş oluyor yani? Bakın kayık böyle gidiyor, akıntı böyle gidiyor. Yani hızına hız katmış oluyor. Aslında kayık şu andan itibaren kaçla geliyor canlar? kırk artı yirmiden altmışla geri dönüyor. Var mı burada sıkıntı? Bakın akıntı hep bu yönde devam ediyor. Bu sabit canlar, tamam mıdır? Bakın altmışla geri dönüyor. Ve daha sonra ne demiş arkadaşlar? altı dakika sonra kovaya ulaşmıştır demiş. Bakın altı dakika sonra. Canlar peki bu döndüğü esnada kovayı biz nereye kadar götürmüştük? Şuraya kadar götürmüştük değil mi? Şöyle bir hayal etmiştik. Canlar kova buradaydı. Peki kova kaçla gitmeye devam ediyordu arkadaşlar? Akıntının sabit hızıyla gitmeye devam ediyordu. Yani yirmi ile bu tarafa gidiyordu. Peki canlar bu esnadaki aralarındaki mesafe ile ilgili ne söylersiniz bana arkadaşlar? Bakın şu x'lik mesafe gene aynı değil mi? Peki arkadaşlar şu anda canlar, şimdi bütün hız problemleri aslında şu an bütün hız kuralları, mantıkları bu soruda birleşti canlar, tamam mıdır? Umarım anlaşılıyordur. Tane tane gitmeye çalışıyorum. Bakın tam şu esnada aradaki mesafe kaçtı? X'ti değil mi? Bu x değişmeyecek. Yani tam biz burayı baz almıştık. Arkadaşlar kova bu yönde gidiyor. Kayık da arkasından onu ne yapmaya çalışıyor arkadaşlar? Yakalamaya çalışıyor. Tam bu esnada arkasından altmışla yakalamaya çalışıyor. Arkadaşlar sorunun bu kısmı yani mor kısmı ne sorusuna dönüştü canlar? Şöyle ileride bir yerde canlar Y noktası diyorduk değil mi? Yakalama sorusuna dönüşmedi mi arkadaşlar? Canlar. Peki yakalamada biz ne yapıyorduk? Aynı yönlü harekette arkadaşlar bakın hareketlerde iki tane hareketli varsa biri önden gidiyorsa öbürü de arkadan gidiyorsa ne yapıyordu canlar bunlar? Bu önden böyle gidiyor. Bu da arkadan daha hızlı geliyor. Hop bir yerde yakalıyordu değil mi? Tam şu noktada yakalamış olsun. Böyle gidiyor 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 gidiyor. Hop burada yakalamış olsun canlar. Ne yapıyorduk biz bu yakalama sorularında canlar? Formülümüz neydi bu sefer? Yakalamadaki formül hocam şuydu. X eşittir V bir eksi V iki çarpı T'ydi hocam. Bunun formülü de buydu değil mi canlar? Bakın iki tane formül hatırlattık. Canlar o zaman bu aynı x yolu, x yolu şu an hızlı olan altmış, altmış eksi yirmi çarpı t olmayacak mı? Peki buradaki t'yi bize vermemiş mi arkadaşlar soruda? Bakın ne demiş? altı dakika sonra kovaya ulaşmıştır. Yani ulaşmıştır ne demek? Yakalamıştır demek istiyor değil mi arkadaşlar? O zaman canlar buradaki t nedir? altıdır. E canlar buradan kırk yani e, dört kere altı iki yüz kırk mı oldu canlar? O zaman bu x mesafemiz aslında gerçekte neymiş? iki yüz kırkmış. E canlar biraz önce biz x'e ne demiştik? kırk t demiştik hocam. O zaman kırk t'yi neye eşitleriz arkadaşlar? iki yüz kırka eşitleriz ve olayı bitiririz canlar. kırk t eşittir iki yüz kırk. T buradan ne geldi arkadaşlar? altı. altı dakika birimimizi unutmuyoruz arkadaşlar. Tabii bu arada altıyı bulduk diye evet rahatladık ama sorunun bir de sonunu okuyalım. Bakın balıkçı kaç metre kovaya zıt yönde gitmiştir? Bize zaten ta kendisini sormuş, görüyor musunuz? Biz zıt yönde gittiği süre t süre demiştik değil mi?